Ben de bitmedi hala.
Esnafımız kuş sürülerimizi besliyor. Vatandaşlarımıza fotoğraf çekiliyorlar. Bu soğuk kış günlerinde sokak hayvanları için yardımcı olalım, özverili olalım, dikkatli olalım. Bu güzel görüntü için her şeye değer. Yuşa sana aferin. Aferin sana.
Tamam. Bunu buraya koyalım.
Yüzünüzde en azından birer tebessüm görür gibiyim. Esnaflarımız bu konuda duyarlı, sizlerin de duyarlı olmanızı bekliyoruz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyoruz. Evet, Gümüşhane esnafı sokak hayvanlarını yalnız bırakmıyor. Kuşlarımız böyle bizim her gün öğünlerini gelip dükkanlarımızın önlerinden yiyorlar. Evet. Şöyle yukarıda bakın bir sürüler böyle.
Bir yerden bir paket bulgur al da gelsen.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Mücahit'ten al da gel.
Sizden de bu soğuk kış günlerinde kar yağarken özellikle özverinizi ve duyarlılığınızı bekliyoruz.
Mücahit'ten al da gel. De ki bir paket yarma ver. Nereden al da gel. Çabuk ol. Parasını da söyle, ben veririm. Hadi.
Duyarlı esnafımızı ayakta alkışlıyoruz.